Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kişilik hakları nelerdir? Yaşama hakkıyla beraber bu konuyu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kimsenin ve ailesinin başkalarınca saygı duyulması beklenen ve gereken manevi kişiliği, şeref ve haysiyeti dini literatürde ırz terimiyle ifade edilir ve bu insanın temel haklarından birini oluşturur. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde hem kişinin kendi manevi kişiliğini koruyup geliştirmesi hem de başkalarının manevi kişiliğine, şeref ve haysiyetine saygılı olması emredilir. Mesela Hucurat Suresinin on on üçüncü ayetlerinde şöyle buyurulur. Müminler sadece kardeştirler. O halde ihtilaf eden kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki onun merhametine nail olasınız. Ey iman edenler! Sizden hiçbir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Ne malum belki alay edilenler edenlerden daha hayırlıdır. Kadınlarla başka kadınlarla alay etmesinler. Belki de alay edilenler edenlerden daha hayırlıdır. Birbirinizi, daha doğrusu kendilerinizi karalamayın. Birbirinize kötü lakaplar takmayın. İman ettikten sonra insanın adının kötüye çıkması, fasık damgası yemesi ne fena bir şeydir. Kim tövbe etmezse işte onlar tam zalim kimselerdir. Ey iman edenler! Zandan çok sakının. Çünkü zanların bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın. Kiminiz kiminizi gıybet etmesin. Hiç sizden biriniz ölmüş kardeşinin cesedini dişlemekten hoşlanır mı? İşte bundan hemen tiksindiniz. Öyleyse Allah'ın azabından korkun da bu çirkin işten kendinizi koruyun. Allah tevvaptır, rahimdir. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir kadından yarattık. Birbirinizi tanıyıp sahip çıkmanız için milletlere, sülalelere ayırdık. Şunu unutmayın ki Allah'ın nazarında en değerli, en üstün olanınız takvada, Allah'ı sayıp haramlardan sakınmada en ileri olandır. Muhakkak ki Allah her şeyi mükemmelen bilir, her şeyden hakkıyla haberdardır. Değerli dostlarım, iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz, insanların kişilik haklarına saygılı olmayı sıkça öğütlemiş, aykırı davrananları sert bir şekilde kınamış, kul hakkı ihlalinin hakkı ihlal eden affetmedikçe kimse tarafından affedilemeyeceğini belirtmiştir. Mesela Veda Hutbesi adıyla bilinen tarihi konuşmasının bir yerinde, ey insanlar! Sizin kanlarınız, mallarınız, kişilikleriniz yani ırzınız, Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize haramdır, dokunulmazdır, toplumun sorumluluğu ve hukukun güvencesi altındadır buyurmuştur. Bir başka hadiste de insanın üç temel dokunulmaz hakkı olarak hayat hakkı, mülkiyet hakkı ve manevi kişilik hakkı söz konusu edilmiştir. Bu hadisler Buhari'de ve Müslim'de Ebu Davud'da geçmektedir değerli dostlar. İslam'ın insanın dünya ve ahirette mutlu olmasını hedef aldığı, emir ve yasakları da bu gayeyi sağlamaya yönelik olduğu, toplumsal huzur ve barışı kurmanın yolunun da insanların birbirine saygılı olmasından geçtiği unutulmamalıdır. Zina iftirası ve kişilik haklarına yapılan diğer saldırılar Kur'an'da açıkça kınanmış ve yasaklanmıştır. Kişilik haklarına saygı duymak dinimizin bir emridir. Bu haklara yapılan haksız saldırı haram ve günahtır. Ayrıca iletişim imkanlarının arttığı, insanların çok kolay bir şekilde iftiralara maruz kaldığı günümüzde kişilik haklarına yapılan saldırıların önlenmesi de, mağdurun haklarının korunması da ayrı bir önem kazanmıştır. Hatta bu konuda mağdurun ihlal edilen kişilik hakkının telafisi çoğu defa imkansız olduğundan haksız saldırıları önleyici tedbirler daha bir önem kazanmıştır. Değerli dostlarım, yaşam hakkına gelince kişinin en önde gelen hakkı yaşam hakkıdır. Bu hakka karşı işlenecek saldırılar dinimizde büyük günahlardan sayılmıştır. Kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası içinde ebedi kalmak üzere gireceği cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Nisa suresinin doksan üçüncü ayetinde ifade ediliyor. Ayetinden anlaşılacağı üzere hayatı veren Rabbimiz onu alma hakkını da sadece kendisine vermiştir. Bu itibarla herhangi bir kişinin canına kasteden, herkesi bekleyen acıklı azabı hatırlatarak bu kötü işten caydırmak istemiştir. Aynı konuda bir başka ayette de bir insanı haksız yere öldürmenin bütün insanlığı öldürmüş gibi olacağını, yani Maide suresinin otuz ikinci ayetinde ifade ediliyor, haber vererek cana kastetmenin ne kadar vahşi ve affedilmez büyük azapları netice veren bir olay olduğunu bize bildirmiştir. Kürtaj ile yeni doğacak çocukların yaşam hakkının yok edilmesi de bu meyanda düşünülmesi gereken önemli bir hadisedir. Bir cana kastetmenin vehameti budur. Ancak bazen öyle durumlar söz konusu olmaktadır ki cana kastetmek kastı ile olmasa da ihmalkarlık, vurdum duymazlık ve veya zevk adına günahsız insanların hayatlarına kastedilmekte veyahut da insanların sakat kalmalarına sebep olunmaktadır. Bazı bölgelerimizde düğünlerde sık sık yapılan silah sıkma olayını da bu şekilde değerlendirebiliriz. Bazı Allah dostları bu konu üzerinde o kadar önemli durmuşlardır ki, bırakın silahla ateş etmeyi, ellerindeki kesici aletleri karşıdakine uzatırken aletin kesici ucunu çevirmemeye özen göstermişlerdir. İşte konumuzla ilgili önemli bir bilgiyi Allah Resulü bize şu hadis-i şerifleriyle izah ediyor. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Sizden biriniz silahını ortaya çıkarıp din kardeşine işaret etmesin, çünkü o bilmez. Belki şeytan silahı elinden çıkarır da bu yüzden cehennemin bir çukuruna yuvarlanır. Buhari, Fiten, Yedinoğlu hadis-i şerif. Hadisin diğer bir rivayeti de şöyledir. Bir kimse kardeşine bir demirle işaret ederse elinden onu bırakıncaya kadar melekler ona lanet eder.
Ana baba bir kardeşine olsa bile. Değerli dostlarım, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri ona yardım edip onun uğrunda savaşmasıdır. Onunla savaşıp onu silahla korkutması değil. Müminin mümini korkutması ne şekilde olursa olsun kesinlikle yasaklanmış. Şaka yollu bile olsa bir silahın mümin kardeşine çevrilmesi istenmeyen neticelere yol açabilir. Bu durumla zaman zaman karşılaştığımızda olur. Güya neşe ve eğlence olarak ortaya çıkarılan ve güya havaya sıkılan kurşunlarla hastaneye kaldırılan, sakat kalan veya vefat eden insanların bulunması konumuzun önemini ifade eder mahiyettedir. Bu sebeple hadiste de ifade edildiği gibi boş veya dolu, şaka veya ciddi olarak kişi asla bir canlıya silah çevirmemeli. Yerel güvenlik birimleri de bu konuda caydırıcı önlemler alarak insanlara bu tür davranışlar yapmalarına engel olmalıdırlar. Allah Resulü'nün hadislerinden ilham alarak atasözleri söyleyen halkımız bu hadisten ilham alarak silahla şaka olmaz, şeytan doldurur diyerek büyük bir hakikate dikkat çekmiştir. Hadislerde meleklerin laneti ve neticesinde de cehennem çukuruna yuvarlanma gibi çok ağır ithamların yapılması hadisenin haramlık boyutunu gözler önüne sermektedir. Değerli dostlarım, şüphesiz insan haklarının en başında yaşam hakkı ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim, savaş veya meşru müdafaa gibi zorunlu durumlar dışında kasıtlı olarak insanın hayatına kıymanın ne kadar büyük bir suç olduğunu şöyle ifade etmektedir. Bir cana karşılık veya yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya karşılık olmaksızın, yani hak etmediği halde bir cana kıyan kimse sanki bütün insanları öldürmüştür. Maide suresinin otuz ikinci ayeti biraz önce de ifade etmiştik. Aynı ayetin devamında birine hayat veren kimse de bütün insanlara hayat vermiş gibidir buyurularak bir kimsenin hayatını bağışlamak, öldürülmesine engel olmak veya herhangi bir şekilde onu ölümden kurtarmak suretiyle hayatını devam ettirmesine sebep olmanın da bütün insanlara hayat vermek kadar değerli bir davranış olduğu bildirilmiştir. Başka dinden olmakla beraber Müslümanlarla savaş halinde bulunmayan diğer toplumlara mensup insanların hayatları da ilke olarak dokunulmazdır. Savaş halinde bile fiilen savaşa katılmayan kadınlara, çocuklara, din adamlarına, fiilen savaşa katılmayıp işiyle gücüyle meşgul olanlara, hatta savaş meydanından kaçanlara veya yaralılara dokunulmayacağı hükmü getirilmiştir. Aynı sebeple İslamiyet'in insanın bizzat kendi hayat hakkına da saygı göstermesini öngördüğü ve bu sebeple intiharı kesinlikle yasakladığı da bilinen gerçeklerden birisidir. Değerli dostlarım, para karşılığı katillik yapmak, çete oluşturmak da kul hakkı ihlalidir. Bu yolla gelir elde etmek haram olduğu gibi insan hayatına son vermek eğilimi içindeki bütün oluşumların temelde kul hakkı haline ihlaline dayandığını belirtmek yerinde olur. Rabbim kul haklarına hakkıyla riayet etmeyi, dürüst olmayı, çalışkan, insanlara faydalı olmayı, Kur'an'ın ve sünnetin emirlerini güzel bir şekilde temsil edebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.